Koskoca bir çınardı, gölgesinde yaşardım. Vücudum iflas etse, o dokunsa koşardım. Sesi derde dermandı, bakışı büyük yardım. Çelik bilekli adam, koca yürekli adam, engin gönüllü, cömert, cesur, yiğit, mert babam. Varsa yoksa namazdı, kulluktu bir tek derdi. Seherde Kur'an okur, okudukça erirdi. Allah için dedin mi, neyi varsa verirdi. Çelik bilekli adam, koca yürekli adam, engin gönüllü, cömert, cesur, yiğit, mert babam. Çıkar hesabı yapmaz, menfaati gütmezdi. Aczini hiç göstermez, kula minnet etmezdi. Namerdin davetine milyon versen gitmezdi. Çelik bilekli adam, koca yürekli adam, engin gönüllü, cömert, cesur, yiğit, mert babam. Yalan nedir bilmezdi. Sözü sağlam senetti. İçi dışı aynıydı, gayet berrak ve netti. Bilirdi ki bu hayat, beden hep emanetti. Çelik bilekli adam, koca yürekli adam, engin gönüllü, cömert, cesur, yiğit, mert babam. Gece gündüz çalıştı, bir of bile demedi. Çok fakirlik çekti de haram lokma yemedi. Dünya aşkı namına hiç bedel ödemedi. Çelik bilekli adam, koca yürekli adam, engin gönüllü, cömert, cesur, yiğit, mert babam.
Bir aylıkla dört çocuk büyüttü ve everdi. Ömrünü tereddütsüz ailesine verdi. Eşsiz fedakarlığı her övgüye değerdi. Çelik bilekli adam, koca yürekli adam, engin gönüllü cömert, cesur, yiğit, mert babam. Tebessüm ettiğinde mevsim bahar olurdu. Tesellisi ilaçtı, bam telinden vururdu. Son nefesini verdi, sanki dünyalar durdu. Çelik bilekli adam, koca yürekli adam, engin gönüllü, cömert, cesur, yiğit, mert babam. Hey gidi babam, sensiz günlerim hep ayazdır. Hasret öyle bir dert ki Halil ne dese azdır. Bu şiirim Rabbime vuslat için niyazdır. Çelik bilekli adam, koca yürekli adam, engin gönüllü cömert, cesur, yiğit, mert babam.